Hi. My name is Elon Musk. Flashlar orada patlayacak, bizi çekecek.
Az önce sen İngilizce <laughs> konuşuyordun, ne oldu sana? <laughs>
Dedim bir bulaşık makinesi reklamında oynamayayım. Yani
Çöp çatan olacağım yani. Bildiğin yani. Ama işte kovuldum ben. <laughs> Senin Allah belanı vermeye.
ben bir şey oldu. Ya dur mesela itiraf ete gittim. Eser Yenenler ne dedi? Ben Elon Musk yüzünden Tesla'ya biniyorum. Var mı daha ötesi?
Ya senin varsa söyle. Yoksa da Tesla'na bin git.
Öncelikle senden, senin takipçilerinden, benim takipçilerimden ve Türk halkından.
Hello guys. Elon Musk, he is with me. Look at the Elon Musk.
Hello.
Can you show the money?
Yes. Turkey.
Can you show the like this camera? <laughs> Arkadaşlar şaka yaptık ya. Ne Elon Musk? Tamam kapat kapat. Gitmiş geçersiz paraları almış Allah aşkına. Dolar molar bilmem ne.
Hepsi gerçek, hepsi.
Az önce sen İngilizce <laughs> konuşuyordun, ne oldu sana? <laughs> Kral nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim sağ olasın. Seni artık her yerde görmeye başladık. Türkiye'nin Elon Musk'ı diye. Artık balya balya parayla geziyorsun.
Yok ya. Dolarla ya ne yapayım?
Dağıtıyor musun peki? Sen de Elon Musk gibi insanlara yardım ediyor musun? Dağıtıyor musun? Gerçi o insanlara yardım etmiyor ama.
İnsanlara evet orasını bilmiyoruz ama ben yani şöyle bir
Sen elinden geldikçe sahte dolarları dağıtıyorsundur.
sahte dolarları dağıtıyorum ama aynı zamanda şey yok ya, yardım etmeye çalışıyorum.
Adamsın. <laughs>
Yardımdan ziyade hediye yapıyorum bazen.
Hani sahte dolar mı dağıtıyorsun yardım? Ne yapıyorsun sen?
Sahte dolar dağıtılmaz yani.
Ben şakasına söylemişim.
Yok işte dedim ya. Onu videolarda yapıyoruz. Sayfamda şey yapıyorum, hediyeler veriyorum biliyorsun zaten. Ve benim en büyük hayalim ne?
Ha.
Tesla hediye etmek. Yani bunu çok istiyorum. Ve bu işte buradan yanlış anlaşılmasın da zaten hani bu işi hediye kısmında çok üçkağıt dönüyor. Yani bunu gerçekten veren kişi sayısı çok az. Bunu insanlar da biliyor. Benim en büyük hayalim Tesla hediye etmek ve gerçekten.
Dur bizim, çok özür dilerim. Bizim taksici arkadaşlara bir selam vereyim de.
Gel çay iç diyor.
Abi gel gel, seni biriyle tanıştıracağım. Seni biriyle tanıştıracağım.
Hi. My name is Elon Musk.
Oo.
Oh.
Where is the money?
Okay. Dollar.
Okey.
Okay.
Abi bu
Taksim, go Taksim, dolar. <laughs>
Okey.
Elon Musk'ı tanımıyor musun abi?
Tanıyorum ama Elon Musk'a benzemiyor.
Vallahi aynısı.
Tıpkısının aynısı ama kendisi değil herhalde.
Evet, bunlar da sahte abi, o da sahte.
Değil mi? Ben tahmin etmişim zaten.
Kendisi de sahte. Hepsi sahte.
Ne haber Hamdi?
<laughs> İyi vallahi abi, çekimdeyiz işte, arkadaş geldi. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Vallahi çekim yapacağız ya.
Tamam, hallederiz.
Allah'a emanetsin abi. Başka bir gün.
Görüşürüz.
Başka bir gün sözüm olsun abi.
Tamam, hadi güzel.
Allah'a emanet.
Hayırlı işler. Hediye edeceğim Tesla'yı da çok yakında bu arada sipariş verdim. Geliyor. Hediye.
Şaka yapıyorsun.
Tabii ki. Sipariş verdim.
Sen ekspertiz yapıyorsun normalde değil mi?
Hatta ben evet araç ekspertiz işi, ekspertizde bu kadar para var değil mi?
Ekspertizde bu kadar para var mı ya? Biz de girelim yani.
Gel hemen sana bir şube verelim. <laughs>
Sen daha önce benzerliğinin farkında mıydın yani? Yoksa ha, benzediğinin farkında değildin.
Yok. Bak ben benzedim şöyle. Ben zaten ömrüm boyunca hiç Sakalsız dolaşmadım. Son 3 ay dışında ben hep sakallıydım. Kirli sakallı dolaşırdım.
Ha.
Araç ekspertizde videolar çekmeye başladım. Araç bizim işimizle alakalı.
Tamam.
Videolar çekip gönderiyordum. Orada yorumlar gelmeye başladı. Ya Elon Musk falan. Ondan önce aslında bir tane sosyal medya
Bana da Mr. Beast diyenler var ama bazen saçımı aşağı indirdiğimde falan böyle o tarz videolar çektiğimde Türkiye'nin işte Mr.
<laughs>
Beast'i falan filan diyorlar da.
ya insanlar evet birbirine benzetiyorlar.
Biz kim, Mr. Beast kim, sen kim, Elon Musk kim yani?
Ya bak böyle deme. Benim en büyük hayalim Elon Musk'a ulaşmak.
Dedim dedim gitti bile.
Ve bir gün yan yana geleceğim onunla. Buna çok inanıyorum. Çünkü bunu insanlar çıkartmıştı. Bir arkadaşım da dedi ki ya kendine dedi sayfa aç. Bu dedi işin üzerine git. Hani insanlar seni benzetiyor. Ben de Türk Elon Musk diye sayfa açtım biliyorsun.
Senin haberin yokken aslında insanlar seni yönlendirdi, sürükledi diyeyim.
Tabii. Tabii tabii. Ekspertizde gelen o yorumlar beni buraya evriltti. Yani çünkü mesela bazen bazıları yorum yazıyor işte ya benzetemedim falan ya benzetemeyebilirsin ya da tüm Türkiye.
Şimdiki gibi abi de normal ya.
He, aynen öyle. Beni tüm Türkiye benzetecek diye bir kaide yok. Ama ben bunu kendim çıkar. Bir sabah kalktım aynaya baktım. Ya Elon Musk'a ne kadar çok benziyorum deyip de ben bu işe girmedim yani. Böyle bir şey yapmadım. İnsanlar böyle zannediyor. Kendini bilmez yorumlar yapıyor. Neyse onlara çok takılmıyorum da bazen sinirli olduğum anla denk gelirse takılıyorum da ama normal şeyde takılmıyorum.
Gerçi
İşte programlara çıktım sen de biliyorsun.
evet, Hayrettin'i de gördüm seni.
Evet, Kaos Hayrettin'e gittim.
Bu arada Erkan Yalçın da benim konuğumdu dün.
Ya Erkan Bey'le aramız da çok iyidir.
Dün
Hatta çok seviyorum onu da, buradan selamlar. Kaos'a gittim. İtiraf etti Eser Yenenler'e. Bir program daha var da ismini vermeyeceğim onun. Yayınlanmadı. Onunla bekliyoruz. Biraz bir sıkıntı yaşadık.
bir de taksici Hamdi'nin arabasına konuk olarak geldi.
Evet, o aynen öyle. Bir de şu andaki en güzel yerdeyiz.
İyi yap. Eyvallah. Öyle deme bak, izlerler sonra başına bela olurlar.
Sana benim mi?
Hayrettin der sana, hayırdır sen Hamdi'nin arabasında en güzel yer burası falan.
<laughs> En güzel yerdeyiz yani.
Hayrettin abi seviyor seni, sıkıntı yok.
Hayrettin abi aynen onu seviyoruz ya.
Az önce kamera kapalıyken bana bir olay söyledin. Bunu burada hatta insanlara da tavsiye olsun diye ben söylemek istiyorum. Arkadaşlar ciddi anlamda yani çok büyük değilseniz YouTube anlamında yani YouTube'da içerik üreten bir insan değilseniz kesinlikle işinizi bırakmayın. Hani herhangi bir şekilde sosyal medyada fenomen olabilirsiniz. Bak emin ol ben bir taksiciyim. Beni milyonlar izliyor. Özellikle Instagram 50 milyona izlene ulaşan videolarım var. Fakat ben kalkıp da işimi gücümü hiçbir şekilde bırakmadım. Sana da tavsiyem bir artık kaç yaşındasın bilmiyorum ama bir kardeş tavsiyesi, bir abi tavsiyesi kesinlikle ama kesinlikle bak ne olursa olsun sana belki biri gelir 200 bin lira bir teklif verir hemen işini bırakırsın falan.
Kaç gösteriyorum?
Oo ben buradan iş aldıysam buradan da alırım oradan da alırım falan kafasına sakın girme. Bir kere alırsın, iki kere alırsın, devamı gelmez. Bütün o istediğin olayların hepsini kaybedersin. İşinden de olmuş olursun ve işin kötü tarafı gaza geldikten sonra hani onu benimsedikten sonra o parayı benimsedikten sonra eski işine asla dönmek istemezsin.
Bunu asla yapma. Bir dediğim gibi bir arkadaş tavsiyesi diyeyim.
Ya benim şeyim, en önemli şeyim aynen öyle, dediğin çok doğru.
Sizler de arkadaşlar, sizin için de geçerli.
Orayı da bırakma gibi bir düşüncem yok. Hatta eğer buradan zaten hani bir popülerliğim arttığı zaman kendim şu mesela marka bana ait zaten orada.
Ha, orayı büyüt.
Marka benim yani direkt. O yüzden orada şubeleşmeye gideceğim. Orayı hiçbir zaman bırakmayacağım. Çünkü en büyük yine hayallerimden bir tanesi o. İnşallah güzel olur.
Nasıl peki hayatında nasıl değişiklikler oldu? Hiç oldu mu yani daha doğrusu? İnsanlar seni sokakta tanıyor mu artık? Ha, sen o Hayrettin'e de çıkmıştın, sen şusun, sen busun demeye başladılar mı?
Tabii özellikle Hayrettin programından sonra ilk zaten orada o kıvılcım yakıldı. Ha ben şunu yaşıyordum normalde.
Ya çok fazla yaşıyor musun? Atıyorum hani artık aşırı oldu mu?
Yok öyle çok aşırı diyemem ama günde bir kişi de değil, dolaştığım şeye bağlı. Mesela bazen öyle bir şey yapıyorum ki sabah çıkıyorum şirkete gidiyorum, akşama kadar şirketteyim. Şirketten de çıkıyorum eve gidiyorum. Dolayısıyla hani
O zaman şöyle söyleyeyim sana. Bundan sonra da bir de bir iki olay daha yaptıktan sonra, hem benim videomdan sonra hem bir iki video yaptıktan sonra da muhtemelen artık sokakta tamamen sen bu saatten sonra sen tanınan birisin. Çok daha yeni başladın, doğru mu?
tabii yaklaşık yani 3-4 aylık bir mevzu.
Anladığım kadarıyla. Tamam. Senin çünkü o cümlen hala benim aklımda kaldı. Kesinlikle ve kesinlikle işini bırakma. Dediğim gibi bu kadar izlenme yaşadıktan sonra bile ben hala taksicime devam ediyordum. Çünkü tamam bir reklam gelir alırım ama sonra benim işim her zaman var. Reklam her zaman yok. Ama işte kovuldum ben. <laughs> Kovulmasaydım devam ederdim yani. İşime hala ki şu an bile beni çağırsalar deseler ki gel taksiciliğine devam et. Ben emin ol şu an kalkarım taksiciliğime devam ederim. Çünkü benim içeriklerim de oradan gelir.
Doğrudur.
O şekilde yürür giderim.
Peki ben şöyle bir şey yaptım bak sana da bunu bak bu videoda açıklıyorum. Canı gönülden tüm şeffaflığıyla açıklıyorum. Bana geçen bir iş teklifi geldi. İsmini vermeme gerek yok ama konsepti şöyle anlatayım sana. Beyaz eşya, mobilya hepsini bir arada satan bir yer gibi düşün.
Tamam.
Ama çok da böyle şubeleri var. Bana dediler ki işte videoda hani şey oynar mısın falan. Ben de dedim ki bir teklifinizi dedim mail atın. Hani ona dedim bakalım ama dedim ben çok böyle sıcak bakmıyorum. Hani şunu istemiyorum. Çünkü benim bu işteki gerçekten ben Elon Musk'la yan yana Amerika'da ya da Türkiye'de fark etmez yan yana poz vereceğim. Flaşlar orada patlayacak, bizi çekecek. Buna canı gönülden inanıyorum. Dedim bir bulaşık makinesi reklamında oynamayayım. Yani olaya böyle baktım. Sıcakta bakmadım. Böyle bir geri çek. Sence doğru mu yaptım? Bak şeffaflığıyla söylüyorum.
Hayır, kesinlikle. Kesinlikle ben de şeffaf söylüyorum. Kesin çok yanlış yapmışsın.
Yanlış mı yapmışım?
Şimdi bizim hayattaki mücadelemiz, herkesin bir mücadelesi var. Ve bizler insanoğlu olarak, nasıl sen Elon Musk'tan bahsediyorsun, Elon Musk para kazanmak için bir şeyler yapmak istiyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. İnsanoğluyuz, annemiz var, babamız var, kardeşlerimiz var, bir geleceğimiz var. Herkes gibi, ya bir iş teklifi geldiyse sana kabul et yani. Kriterlerine uymuyorsa, mesela bana şeyler geliyor, tanışma programları, işte bu bilmem isimleri söylemeyelim.
Aha.
Cart curt programları insanların orada çiftleşmesi için aracı olarak beni kullanacaklar.
<laughs> Evet.
Çiftleşme yeri ne yani? Ben bunların hepsini reddediyorum. Güzel paralar veriyorlar. Rakamlardan bahsetmek için. Hatta bahsedeyim yani 500 bin, 600 bin gibi güzel rakamlar veriyorlar bir video için. Fakat bunu yaptığın anda ben çöp çatan olacağım yani. Bildiğin yani. Bunu çünkü sen onun reklamını yapıyorsan sen bir şeyi pazarlıyorsun.
Tabii.
Bir kadını pazar veya bir erkeği pazarlıyorsun. Bunun da bizim Türkçe karşılığı pezevenklik. O yüzden sınırların olabilir.
Ama normal bir markaysa, seni kötü etkilemeyecekse neden yapmıyorsun yani? Ben bak seni çok iyi anlıyorum. Ben bunu çok fazla da duydum. Sosyal medya, eski sosyal medya fenomenlerinden de duydum. İlk böyle bir fenomenleşmeye başlayınca, özellikle milyonlarca izlenince veya önemli televizyon kanalları veya programlar seni davet edince, o ben çok büyüdüm, ben artık normal bir markanın reklamını yapma gibi bir şansım yok. Çok büyük bir reklamı yaparım.
Hamdi şöyle söyleyeyim ama araya girdim ama özür dilerim.
Aha.
Şu anda bana şunu da açıkça söyleyeyim. Şu an deli gibi her gün iş teklifi gelmiyor bak. İlk iş teklifimdi bu. Ben bir şey oldu.
İşte senin Allah belanı vermeye.
Ya ben hani bir şey oldum diye reddetmedim onu.
<laughs>
Hani şu anda başka bir ikinci bir iş yok mesela.
Biliyorum, biliyorum. Ben zaten senin için dedim ya, senin için söylemedim.
Heh, o düşünceden dolayı yapmadım.
Kesinlikle ne olursa olsun işini bırakma, işini büyütebilirsin. Sen niye şimdi kalkıp diyorsun ben Elon Musk'ım? <laughs> Sen kimsin? <laughs> Bunları burada çok duyacaksın.
<laughs> Konumda.
Bak az önce bir taksici yanaştı yanıma.
Ya,
Sen hayırdır ya, seni çok görmeye başladım. Böyle bir cümle var mı ya? Ego böyle kibir lan, benim egolu olmam lazım.
he.
Sen kimsin bana ego yapıyorsun? Bugün metrobüs durağına gidelim. Binlerce insan bir yerden bir yere işine gidiyor. Bu da mesela bu benim işim. İnsanlar bunu anlamıyor. Sen diyor şov yapıyorsun. Evet şov yapıyorum. Çünkü benim işim. Hani benim işim şov yapmak, izletmek, bir insanlara bir şeyler izletmek, güzel bir şeyler izletmek veya işte fikirlerimle onlara bir şeyler katmak veya onlar bana katıyor yorumlarda.
Evet.
Yorumu yazıyorlar, bir fikir katıyorlar. Ben o yorumu alıp buraya taşıyorum. Onlara ben de bu sefer tekrar ediyorum. Arkadaşlar taksici Hamdi'yi takip ediyorsanız çakma Elon Musk, çakma Elon Musk mı diyor?
Türk Elon Musk. <laughs> Türk Elon Musk, Türk.
Aslında çakma Elon Musk koysan daha iyi değil mi ya?
Yok bak bu sefer benim demin anlattığım o ben benzediğin adam çok absürt biri. Dünyaca yani çok absürt biri olduğu için çok çakmadan böyle şeyden gir. Mesela itirafete gittim, Eser Yenenler ne dedi? 5 milyar dolar varmış gibi bir tipim var dedi. Duruşumla. Ha bunu özellikle duruyorum anlamında da değil. Ama kendimi kamera karşısında yapmıyorum.
O Elon Musk'tan dolayı söylemiştir ya.
<laughs> Yok. Mesela Kaos'a gittiğimde şey vardı. Şeyin Şah vardı. Rapçi. İşte herkes bir şeyler yapıyor orada falan. Şeyin Şah da o gün mesela dedi ki bunların dedi hepsi dedi deli deli hareket yapıyor. Bu dedi gerçek Elon Musk mı ne dedi. Burada dedi oturmuş sanki para babası gibi dedi.
<laughs>
Hiçbir hareket yapmıyor. Hani ben zaten öyle bir hareketim yok. Mesela o da aynı şeyi söyledi. Çünkü çakma Elon Musk o yüzden olmaz. Çünkü benzediğim adam normal biri değil ve dünyanın şu anda biliyorsun en zengin insanı. Ben Elon Musk yüzünden Tesla'ya biniyorum. Yani tabii canım.
Şaka yapıyorsun. Şu an Tesla mı kullanıyor?
Tabii canım, ben Elon Musk yüzünden Tesla'ya biniyorum. Var mı daha ötesi?
Ya senin <laughs> Elon Musk evli miydi?
Yani çünkü ona binmem lazım. Elon Musk kaç tane var bilmiyorum da bayağı şeyi var.
Bir tanesini al ondan işte. <laughs> Bir tanesini al, ne olacak?
<laughs>
Son olarak senin söylemek istediğin bir şeyler varsa söyle. Yoksa da Tesla'na bin git.
Her gün herkesin yolu bahtı açık olsun. İnsanlarla karşılaştırsın Allah.
Amin, amin, amin.
Bu çok önemli. Öncelikle senden, senin takipçilerinden, benim takipçilerimden ve Türk halkından ben Elon Musk'a ulaşmak istiyorum abi. Şu an psikolojim oraya evrildi.
İnşallah.
İnsanlar beni sürekli benzettiği için ben
Ben bir şey arayayım da, arkadaşımı arayayım da Elon Musk'a bir şey yapsın ya.
ara sen, ara sen de ki sana <laughs>
Lan yürü git ne arayayım. <laughs> Cumhurbaşkanı arayayım.
İnşallah ulaşacağım ama 2025 yılında ulaşacağım.
Alo Putin. <laughs> Elon Musk'ı bir arar mısın?
Çok güzel oldu. Beni yani tanıştık ettik.
Eyvallah. Ya benim sohbetim böyle. Ben hiçbir plan yapmadan, hiçbir proje yapmadan tamamen konuk olarak gelen insanlar tıpkı ilk defa yolda karşılaşmışım gibi geliyorlar, biniyorlar, konuşuyoruz, bitiyor gidiyor yani. Cumhurbaşkanı bile gelse hani bir soru hazırlamıyorum yani bir şey hazırlamıyorum. Doğaçlama. O taksici abi geldi. İşte orada sohbet muhabbet oluştu.
Tabii.
Bilmem ne oluştu falan filan.
Şimdi mesela taksici abi bizi benzetmedi beni, doğru mu?
Sen kimsin lan falan.
Kestik mi bunu?
<laughs> Asıl onu paylaşacağız.
Kesmedik. Benzetmeyebilir. Heh, aynen öyle.
Asıl önemli olan olay o.
Benzetmedi. Bitti gitti. Ya doğal videolar daha çok izleniyor.
Aynen öyle.
Bu emin ol. Benim de tüm videolarım doğal. Hayatta hiç hani ekspertizde bile çekerken hiç kurgu yapmadım yani.
En iyisi. Ben çok memnun oldum tekrardan.
Ütopya Galericiler sitesindeyiz.
Şurayı alayım da.
Otorite Oto Ekspertiz. Benim markamın ismi. Yolu düşen çay, kahve, yemeğim hepsi bol.
Ben buraya yayınlar, sıkıntı yok.
İşin içindeyler.
Yemek var mı la?
Hepsi var. Çay, kahve, yemek.
Valla ben de arkadaşlar birlikte gidelim.
Ekspertiz işi olmasa bile oradan geçiyorsan buyur gel abi.
Ben her gün geleyim o zaman.
Tanışırız. Her gün gel abi.
<laughs> Eyvallah.
Yemek yedirmekten kimse ölmez. Çok teşekkür ediyorum.
Allah'a emanetsin. Kendine çok iyi bak.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. Seviyorum hepinizi. Türk Elon Musk.